Ünlülere benzetilen şeyleri puanlıyoruz. Bunu Oğuzhan abi kendi de paylaştığı için paylaştık.
Çok tatlı.
5'e 5 andırıyor yüzü. Oğuzhan abi de paylaştı.
4.
Nasıl oluyor acaba? Gerçekten benzeyebiliyor ya.
Evet benziyor.
Candaş Tolga Işık ve bu ayakkabı.
İlk defa gördüm böyle bir şey lan.
<laughs> 5 mi?
O inanılmaz ya.
Serdar Ortaç bu ikon zaten.
Bu zaten
Bu tespiti kim yaptıysa, hala hayattaysa ilk yapan gerçekten hiçbir işi yokmuş başka gerçekten.
Hayatının tespitini yapıp çıkmış.
Evet.
Benziyor değil mi?
çok.
Ya ben bu tespiti yapsam patentini alırdım. Yani burada hep böyle oturmak benim adım yazardı Serhat diye.
Çok.
Ve NFT olarak satardım.
Satardım.
Doğu Demirkol ve Kinetics ayakkabı.
Abi aynı vibe'ı veriyorlar ya.
Evet.
Çok.
Sinetsizliği deniyor buna, evet. Aynı vibe'ı vermesi de tuhaf değil mi? Hani Doğu Demirkol ayakkabı olsa Kinetics.
Pazartesinin mavi olması gibi.
Evet.
İkisi de aynı sosyokültürel camiayı temsil ettiği için.
Ha.
Sosyolog Candaş Tolga Işık.
Bence öyle.
Tolga Sarıtaş. Ben buna 2 diyorum. Bir tık zorlama be.
Evet.
Mavi mavi diye.
Aynen.
Yani çok.
Yani hatta bir ya. Bir.
Hayır işte dudağa bak pembe, burası pembe.
Sallama bir. Ama özellikle bunun satürasyonunu arttırmışlar mavi ve pembe olsun diye yemez.
Bakalım buna kaç vereceksiniz?
Bu 5. Oynadı oğlum adam. Bu adam Fred Çakmaktaş oynadı skeçlerinde.
Hakikaten çok benziyor.
Evet.
Programı kapatmak için Candaş Tolga Işık'a sözü bırakıyorum.
Hocam İstanbul depremi peki?
Hoşçakalın.
Hoşçakal.